Süleymaniye Camisi'nin bir minaresinde mücevher gömülü olduğunu biliyor muydunuz? Dünyanın en iyi mimarı olan Mimar Sinan bu caminin minaresine sizce neden bu mücevherleri döktü? Gelin bu parlayan minarenin neden mücevherlerle dolu olduğunu size anlatayım. İnşaatına başladıktan bir müddet sonra Mimar Sinan tarafından caminin yapımına ara verilerek külliyeye ait binaların inşaatına başlanır. Bu yüzden caminin tamamlanması epeyce gecikir. Hatta caminin pek çok bölümü bitmiş, sadece kubbesinin yapılması kalmıştır. Sultan Süleyman ise yaşlandığı için ölmeden önce caminin tamamlanıp ibadete açıldığını görmeyi istemektedir. Bir yandan da Mimar Sinan'ı çekemeyenler Mimar Sinan aleyhinde dedikodu yapmaktadır. Cami çok büyük inşa edildiği için kubbesinin çökmeden durup duramayacağına yönelik sürekli tartışmalar yapılmaktadır. Halbuki Mimar Sinan yapılan temellerin iyice oturması için bir müddet beklemesi gerektiğine inanmaktadır. Çünkü kubbe yapıldıktan sonra temel dengelerinin değişmesi cami için hiç de hayırlı olmayacaktır. Her kafadan bir ses çıkarken aradan geçen aylar içinde kulaktan kulağa yayılan dedikodular İran'a ulaşmış ve İran Şahı'na durum şu şekilde bildirilmiştir. İstanbul'da büyük bir mabedin yapımına başlayan Osmanlı Devleti hazinesinde para kalmayınca mabedin yapımına ara vermiştir. Sürekli Osmanlı Devleti ile rekabet halinde olan İran Şahı'nın beklediği fırsat sonunda eline geçmişti. Şah, kıymetli mücevherlerle ve taşlarla dolu olan bir mücevher sandığı hazırlatarak elçisiyle Sultan Süleyman Han'a gönderir. Kanuni Sultan Süleyman, İran Şahı'nın ve elçisinin sözlerini duyunca devletin itibarının ve şerefinin bu kadar küçük düşürülmesine çok sinirlenir. Mimar Sinan'a son ve kati emrini verir. Camiyi en kısa sürede bitir. Daha sonra Sultan Süleyman yapılan yardımı geri çevirmez. Taşların bir kısmını elçinin gözü önünde etrafındakilere dağıtır. Şah'ın gönderdiği bu taşlar caminin taşların yanında kıymetsizdir diyen Sultan Süleyman'ın emriyle sandıkta kalan zümrüt, yakut ve elmas mücevherler bir havanda un ufak edilerek yapımı devam eden bir minarenin harcına karıştırılır. Gün ışığı vurduğunda pırıldayan diğerlerinden hemencecik ayırt edilen bu minareye halk arasında Cevahir Minaresi adı verilir.